Emlak uzmanından Yavuz Türk mahallemizde Ümraniye'ye komşu olan 1027 ada iki parselde 2000 metrekare fırsat sunuyoruz. Metrekare fiyatı 4000 TL. Sevgili dostlarım, 2000 metrekare arsamızın karşılığında yaklaşık 4000 metrekare inşaat hakkımız var. Yani 40 daire. Bir dairenin maliyeti 300.000 TL. 40 dairenin maliyeti nedir? 12 milyon TL. 8 milyon TL'de arsamızı aldınız. 20 milyon TL. 40 dairemizin bugünkü fiyatı nedir? 60 milyon TL. Evet. Böyle bir fırsat kaçar mı? Kaçmaz. Bütün yatırımcılarımızı, müteahhit firmaları, emlakta uzman olan Selahattin Özgür aramalarını tavsiye ediyorum. Büyük fırsatlar sunuyoruz. Böyle bir fırsat kaçmaz.